Merhaba arkadaşlar. Ben sosyal bilgi öğretmeniniz Murat Can. Bugün sizlerle Anadolu'da kurulan ikinci beylikler dönemini e, göreceğiz. Anadolu'da iki türlü beylikler var. Birinci beylikler ve ikinci beylikler diye. Birinci beylikler bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulmuş beyliklerdi. Ama daha sonrasında Anadolu Selçuklu Devleti'nin giderek zayıflaması, Anadolu'nun Moğol istilasına uğramasıyla beraber Anadolu Türkmen boyları bağımsızlıklarını kazanarak ikinci Anadolu Türk beyliklerini kurmuşlardır. Ki bu ikinci Anadolu Türk beyliklerini de tek tek ortadan kaldıran devlet de Osmanlı olacaktır ki bu şekilde Osmanlı Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamış olacak. Yani bu ne demek? Tek tek Anadolu'daki Türk beylikleri ele geçirip bütün Türkleri tek bir çatı altında Anadolu'da toplayan devlet Osmanlı olacak ve biz de buna Anadolu Türk Siyasi Birliği diyeceğiz. Bu şunu unutmamamız gerekiyor. Anadolu'daki Türk beyliklerini ele geçirmekle gaza ve cihat düşüncesinin hiçbir alakası yok. Gaza ve cihat düşüncesi daha çok yabancı devletlerin ya da yabancı toprakların Müslüman olmayan gayrimüslimlerin ele geçirmesiyle e, sağlanan bir durumdur. Şimdi şöyle bir haritamız üzerinde tek tek bu beyliklerin nerede kurulduğunu ve e, nasıl ele geçirildiğini hızlıca göreceğiz. Şimdi bunlardan bizim karşımıza çıkan ilki Karesioğulları Beyliği. Çünkü Karesioğulları Beyliği, şöyle göstereyim ben size öncelikle. Bakın şurası Çanakkale. Şu görmüş olduğunuz çıkıntılı bölüm Çanakkale ve Çanakkale'nin hemen altı şurası Balıkesir. Karesioğulları Beyliği Çanakkale ve Balıkesir çevresinde kurulmuştur. Şöyle ismini de ben yazayım. Kare, Karesioğulları Beyliği'nin şöyle bir özelliği vardır. Denizci bir Türk beyliğidir ki biliyorsunuz ilk Türk denizci beyliği Çaka Beyliği ve bu da yine denizcilikle uğraşmış olan bir e, Türk beyliğidir ki Karesioğulları Beyliği Osmanlı'ya bağlayan, bağlanan birinci beyliktir. Bu ne demek? Karesioğulları Beyliği alınarak Anadolu Türk siyasi birliğini sağlama çalışmaları başlamıştır. Şimdi Osmanlı'nın e, ele geçirdiği diğer bir Türk beyliği bugünkü Konya'da kurulan Karamanoğulları Beyliği. Şimdi Karamanoğulları Beyliği'nde şöyle bir durmak gerekiyor. Çünkü Karamanoğulları Beyliği, bugünkü Konya'da kurulmuş olan Karamanoğulları Beyliği kendisini Anadolu Selçuklu Devleti'nin mirasçısı olarak kabul ettiği için Karamanoğulları Beyliği Osmanlı'ya en en çok karşı çıkan, en çok direnç gösteren Türk beyliğidir ki bu beylikler içerisinde de e, askeri gücü en fazla olan beyliktir Karamanoğulları Beyliği. Ama yine de Karamanoğulları Beyliği de ikinci Beyazıt döneminde bin dört yüz seksen üçte ele geçirilmiştir. Yani Karamanoğulları Beyliği son ele geçirilen Türk beyliği de değildir. Bunu da unutmamak gerekiyor. Bir diğer ele geçirilen Türk beyliği bugünkü Kütahya'da bulunan Kütahya'da bulunan Germiyanoğulları'dır. Şimdi Germiyanoğulları'nın ele geçirilişi çok ilginçtir. Çünkü Germiyanoğullarının yöneticisinin kızı ile birinci Murat'ın oğlu Şehzade Beyazıt evlenirler. Ve bu yüzden bu toprakların, Germiyanoğulları topraklarının bir kısmı Osmanlı'ya çeyiz yoluyla verilir. Fakat bir süre sonra e, ikinci Murat devrinde ise Osmanlı'ya Germiyanoğullarının geri kalan toprakları da e, miras yoluyla verilir ve tamamı Osmanlı'ya bağlanmış olur. Şimdi diğer bir Türk beyliği ise bugünkü Aydın'da kurulan, ki ismi de bu yüzden çok kolay olan Aydınoğulları. Şimdi Aydınoğulları zaten isminden dolayı çok kolay e, bilinebiliyor. Sadece yerini görelim. Bakın nerede olduğunu bilmek bizim için önemli. Aa, bu beylik, yani Aydınoğulları Beyliği de yine Türk denizci beyliklerinden birisi olup ikinci Murat Han döneminde Osmanlı'ya bağlanmıştır. Şimdi hemen yukarısında, yani şurası bakın Manisa. Bakın şu çıkıntıyı gördünüz. Burası İzmir. Hemen yanı Manisa. Manisa'da kurulan Türk Beyliği ise Saruhan Oğulları. Saruhan Oğulları da yine Osmanlı'ya birinci Mehmet döneminde katılmış bir e, Türk beyliğidir. Birazcık şimdi yukarıya doğru, Karadeniz'e doğru çıkalım. Bakın şu görmüş olduğunuz şurası, şu çıkıntı Sinop. Sinop'ta kurulan olan Türk Beyliği Candar Oğulları. Candar Oğulları, diğer adı ise İsfendiyar, İsfendiyar Oğulları, Karadeniz kıyısında bulunan yine bir Türk denizci beyliğidir ki bu beylik zaten kim tarafından ele geçirilmiş dendiği zaman çoğunuz bilirsiniz. Çünkü Karadeniz'i Türk Gölü haline getiren kimdi? İkinci Mehmet Han'dı. Yani Fatih Sultan Mehmet Han'dı. Dolayısıyla burayı da ele geçirmiş olan kişi Fatih Sultan Mehmet Han olacak. Bir diğer Türk beyliği ise bizim bugün Menteşe yöresi dediğimiz zaman, ki Menteşe yöresinin şurası olduğunu zaten biliyoruz. Burası neresi? Burası şöyle bir ok işaretiyle göstereyim ben. Muğla ve Muğla'da kurulan buradaki Türk Beyliği'nin adı Menteşe yöresinden dolayı Menteşe oğulları, ki zaten deniz kıyısında olduğunu gördüğünüz için denizcilikle uğraşan bir Türk beyliğidir ve burası da yine ikinci Murat döneminde ele geçirilmiş bir Türk beyliğidir. Bir diğer önemli Türk beyliği ise bizim Kayseri ve Sivas çevresinde kurulmuş olacak olan, Kayseri ve Sivas çevresinde kurulmuş olacak olan, şöyle ok işaretiyle gösteriyorum. Ee, ismini bazı sorularda görmüşsünüzdür. Eretna oğulları. Eretna oğulları bu bölgede kurulmuş olan güçlü bir beyliktir. Eretna oğullarının Ankara çevresine kadar toprağı olduğunu unutmayalım ki e, bu Eretna Beyliği'nin kurucusu da yine Eretna Bey'dir.
Ankara Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti'ne bağlanmış olan bir beyliktir. Şimdi son olarak e, zaten hepimizin e, bildiği bir e, beylik, o da kim? Kahramanmaraş yöresinde kurulmuş olan Dulkadiroğulları. Şimdi hemen şuradan bakın görün. Kahramanmaraş. Kahramanmaraş'ın buradaki Dulkadiroğullarını hepimiz biliyoruz. Nereden biliyoruz? Yavuz Sultan Selim'den. Çünkü Dulkadiroğulları Yavuz Sultan Selim döneminde çok önemli bir savaşla ele geçiriliyor. Bu savaşın adı e, hatırlamışsınızdır birçoğunuz, bin beş yüz on beş Turnadağ Savaşı. Turnadağ Savaşı ile biliyorsunuz Yavuz Sultan Selim Han burayı ele geçirir ve Dulkadiroğullarını alarak Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamış olur. Yani Dulkadiroğulları son alınan Türk beyliğidir. Ve Dulkadiroğulları biliyorsunuz o Yavuz Sultan Selim döneminde ele geçirilerek Anadolu Türk siyasi birliği tamamen sağlanmıştır. Şimdi biz burada bugün ikinci e, Anadolu'da kurulan Türk beyliklerini gördük. Bu Anadolu Türk beyliklerinin genellikle yerlerini bilmemiz gerekiyor bizim. Tabi bunun dışında bazı beylikler daha var. Bunlar bizim e, çok fazla müfredatımızda yer almadığı için biz bunlara girmiyoruz ama sadece isimlerini söylemek istiyorum ben. Mesela Ramazanoğulları Çukurova'da, Eşrefoğulları Beyşehir'de, İnançoğulları Denizli'de, Sahip Ataoğulları Afyon'da kurulmuş diğer ikinci Türk beylikleridir. Ama bunlar e, bizim yedinci sınıf konular içerisinde olmadığı için biz bunların çok detayına girmedik. Bunlar, bu beyliklerin yerlerini şöyle kısaca bilmemiz bizim işimize yarayacaktır. Özellikle burada ilk alınan beyliğin Karasoğulları Beyliği, ikinci alınan beyliğin de Dulkadiroğulları Beyliği ve bu beyliklerin ele geçirerek de Anadolu Türk siyasi birliğinin sağlanmaya çalışıldığını unutmamalıyız. Umarım size faydası olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum, başarılar diliyorum. Hoşça kalın.